Arkadaşlar e, bugün yeni güncelleme gelmiş. Ay yeni yılı ben de hiç bakmadım şu an güncellemeye. Güncelle daha yeni güncellendi çünkü benimki. <clears throat> Şimdi direkt başlayalım. Bakın buraya önce okuyacağız. iki bin yirmi beş ay yeni yılı. Çin'den gelen en iyi P K X güncellemesindeki haberlere göz at. Etkinlik bileti. Bu zırh yakıyor. Tüm parçalarını toplamak için etkinlik biletini sakın kaçırma arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Ay yeni yılı dost yuvası. Benim en sevdiğim bir yılan, iki şu tavşan. Sizin en sevdiğiniz ne? Ah, ee, ay yeni yıl dost yuvası Çin kültüründe den ilham alan güzel sadık dostlar birlikte geldi. Her zaman gibi hata düzeltme. Yani burası onu okumama gerek yok arkadaşlar. Çok güzel ol olmuş. Arkadaşlar dünya çok güzel. Arkadaşlar önce admin ah kızıyor. Neden kızıyorsun? Neyse arkadaşlar şimdi admin aa, admin'i okuyalım önce. Ay yeni yılın kutlu olsun. iki bin yirmi beşte başarı, sağlık ve doyasıya eğlenceyle dolu bir yıl geçirmeni dileriz. Fakat bir dakika, P K X'ye inen bu yıldızı inceliyoruz ve oldukça canlı görünüyor. Sadece canlı değil, aynı zamanda pek de meraklı. Nimda'yı da okuyalım. Bu minik yıldız çok kıpır kıpır, yerinde duramıyor. Sanırım dünyamızı öğrenmeye çalışıyor. Ne olduğunu merak ediyorum. Acaba şimdi nereye gidiyor? Tut şunu. Ne? Birazcık tuhaf yani, anlayamadım ama arkadaşlar iki bin yirmi beş çıkartmaya açıldı arkadaşlar burada. iki bin yirmi beş ay yeni yılın kutlu olsun. Böyle bir çıkartma arkadaşlar. Şimdi hemen eve e, bak aa, arka, şuraya bakalım önce arkadaşlar. Etkinlik bileti e, tamam. Bunu, bakın arkadaşlar bir tane aldık bile. Sizler için şunu şöyle bir ilerleme kaydetmeye çalışacağız. Bu kadar. iki bin beş yüz T L daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yol böyleymiş. Güzel bence. Güzel bence. Elmasla alabilirmiş ama elmasla e, şey yapmak istemiyorum arkadaşlar elmasımı. Neyse arkadaşlar. Burada da olsa böyle bir şey var. Birinci gün böyle arkadaşlar. Bunda altın var. Bunda elmas var arkadaşlar. Ve beşinci günde iki tane var. beş ve altıda. Kolye Aa, aldım arkadaşlar. Şimdi hemen açıyoruz. üç bin beş yüz T L çıktı arkadaşlar. Bence e, elmaslardan şey, ay paralardan para, elmaslardan elmas çıkacak.
Şimdi başlıyorum diye bir tane daha çıkartma açıldı arkadaşlar. Başlıyorum. Bir gün üst üste P K X D seçi yaptım diyor. Şimdi arkadaşlar şunu çok sevdim. Acaba ne kadar arkadaşlar? Bakalım. Satın al diyelim. Arkadaşlar bu çok güzel. Ve elli beş elmas otuz beş bin T L falan var. Şu saçlara çok bayıldım. Şu kız üstü ve altı falan bu kız şeyine çok tatlış oldu bence. Ben yani bilmem ama çok tatlış görünüyor ve şu hayvanlar da çok minnoş. E, bu ne? Bir saniye, bu neden parayla ama? Bir saniye arkadaşlar. Şu hayvanlar elmasla hali varsa sizin için alacağım da. elli beş bin T L'ye satıyor. Ben bunu beş bin T L daha biriktirip alacağım arkadaşlar bu arada. Ee, beş bin T L tamam. beş bin T L daha biriktirelim hatta şimdi sizlerle ister. Ee, böyle havaya da göstereyim size arkadaşlar. Hava da çok güzel olmuş. Şimdi ee, hemen beş bin T L biriktirip geliyorum arkadaşlar. Bu sırada ben videoyu durduracağım. beş bin T L biriktirince o şeyi alalım. Hatta ben daha sonra biriktiririm. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. <laughs> Güncellemeyi çok sevdim çünkü. Ee, şimdi arkadaşlar hemen eve gidelim. Eve deneyelim. Bakın arkadaşlar şu kız da var hatta. Şimdi arkadaşlar hemen eve bakalım. Ben bu evi çok sevmiştim ama o zamanlar P K X'de oynamıyordum daha. Bu ev de mükemmel bir eve benziyor bu arada arkadaşlar. Neden giremiyorum? Heh, girdim. Şimdi arkadaşlar e, aynı ev galiba arkadaşlar, değil mi? E, geçen seneki ay yeni yılına e, aktif olan var mı? Aynı ev mi gelmiş? Bunu lütfen yorumlara yazsın. Ben ay yeni yılını oyna yani P K X'de oynamıyorum. Ben dinozor güncellemesinde geldim. Oyuna başladım. Burada böyle eşyalar var. Bence ev gayet güzel. Ben çok sevdim. Yani bu acaba ne kadar onu da merak ediyorum şu anda. Bakalım arkadaşlar. Evin odaları böyle. Ben gayet güzel bence. Ben sevdim yani bayağı. Neyse arkadaşlar şimdi buraya gelelim. Burası da böyle bir yer. Bence güzel arkadaşlar. Ben beğendim evi. Siz beğendiniz mi? Şimdi arkadaşlar hemen Fashion Star yani yeni gelen oyuna gidelim. Buradan işte burayı gösterdim gerçi. Şimdi çıkalım hemen evden ve aa, şuraya da gideceğiz arkadaşlar. Sahilde bir değişiklik bence yok. Aynen yok. Ne yapar? Robot böyle olmuş falan. İşte e, şimdi gidelim hemen buraya. Melek yüzlü şeytan. <laughs> Neyse arkadaşlar böyle bir adı Fashion Star. Öyle bir şey gelmiş işte. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Heh, arkadaşlar bu galiba yılbaşının aynısı ya. Yılbaşında gelen şey gelmiş arkadaşlar ama ben bakın şurada şu işaret varsa iyidir. Buradan giyeceğim ben.
Tamam, tek bir renk. Arkadaşlar ten rengimizi ayarlayalım öncelikle. Evet arkadaşlar, buraya geldik ve beklediğim kombin. Arkadaşlar bu kombini kesinlikle alacağım. Ya çok sevdim. Ya beş bin T L biriktireceğim yani, kesinlikle onu diyorum. Ve arkadaşlar ben hazırım. Yüzümü de değiştireyim. Bu aslında yılbaşından birazcık kopya gibi olmuş sanki arkadaşlar bu oyun. Yani yılbaşında da aynı oyun getirilmişti hatırlıyor, hatırlarsanız. Yani bence birazcık daha değiştirebilirler. Yani oyunu başka bir şey yapabilirlerdi. Daha böyle Çin kutlaması herhalde bu. Ya daha böyle Çin kutlamasına göre bir şey yapabilirler diyorum. Ama güzel ya. Yani bilmem ki. Arkadaşlar bugün de yani taktık. Her zaman gibi. Neyse arkadaşlar işte bakar mısın arkadaşlar? Şurada sanki yılbaşı bluzu gördüm. Nerede bluzlar? Arkadaşlar bu kadar kopya olamaz ama ya. Bakar mısınız? Yılbaşı bluzları bile burada. Bakın burayı hiç değiştirmemiş. Sadece yılbaşı odasını değiştirmiş. Yani birazcık şey olmuş ama güzel bence. Ama gerçekten yani yılbaşı süslerinin burada durması hoşuma gitmedi. Şimdi arkadaşlar işte oyunda böyle ve kıyafet ben çok sevdim. Sizin en sevdiğiniz kıyafet hangisi acaba? Evet arkadaşlar, şimdi hemen bekliyoruz oyunun bitmesini. Dükkanı da inceleyeceğiz. <clears throat> Arkadaşlar ben e, buraları puan vermiyorum asla. Buranın bitmesini bekliyorum. Aa, çiftlik kıyafeti galiba bu arkadaşlar. Ben çiftlik kıyafet diye biliyorum ve ha, bunlar bile burada ya. Bu kadar şey olmaz bence ama. Ben ne yapayım arkadaşlar? Şu dansı yapayım. <clears throat> Rahatıma düşkün olarak gidiyoruz. Evet arkadaşlar, buralar birazcık uzun sürdü ya.
Muhteşem Bella. Bella. Muhteşem olduğunu nereden biliyoruz? Buraların gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Onun için çok konuşmuyorum. <laughs> Şimdi kazananlar seçiliyor. Arkadaşlar biz altıncıyız. altı puan almışız demeye çalıştım. Ve yüz şey daha aldık arkadaşlar. Kutu aldık. dokuz yüz elli T L daha aldık. Bir elmas. Böyle bir şey. Yeni ödülün var. İki tane daha elmas aldık arkadaşlar. Acaba kutu, kutuya bakalım. Topladım ben bunu. Kutudan da böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Buradan şans bilgisi diyelim hatta. Arkadaşlar kutu da böyle işte. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ee, neye bakalım? Buraya zaten baktık arkadaşlar. Şurası toplusu arkadaşlar galiba. Aynen. Ha, burada her şey var. Arkadaşlar burada da böyle bir saniye ben bunlardan birini al. Hii, çok tatlı. kırk bin alsam mı ya? Yok. Ya çok tatlı ya arkadaşlar. Ama almayacağım arkadaşlar. Alsam mı bilemedim ki. Param da çok az. Arkadaşlar alacağım. Param çok az kalacak arkadaşlar. kırk bin ya. Neyse alalım arkadaşlar bence. Ve aldım. Bir tane geliyor. Bu kadar. on iki bin T L zaten yok. Elmasını harcamayacağım. Şimdi hemen hayvanımıza bakalım. Hangi? Nerede bu hayvan? Kazıklandı? Heh. Arkadaşlar e, buradaymış. Şöyle büyütüp de bakalım isterseniz. Küçük hali böyle arkadaşlar. Ben bunu bir büyüteyim. Evet arkadaşlar, evet. Devam ettirelim. En büyük hale getireceğiz. Ve getirdik. Geliştir. Ya küçükken daha minnoştu ya. Boşuna para verdik. Aa, ödül var. Yok, yokmuş. Neyse arkadaşlar.
Hayvanımızı çıkartalım. Kayaklı ay tavşanıymış hatta arkadaşlar. Ben sevdim. Çok minnoş. Ya bu değmez mi? Bu parasına değmez mi? Bu arada arkadaşlar ben bunu binek yapmayı bilirim arkadaşlar. Siz de aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Başka bir telefondan yeni hesap açıp bunlardan iki tane daha alırım. Binek yaparım ben bunları. Ve hayvanlardan da alırım belki, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Pet Shop'a gidelim hemen. Aa, arkadaşlar Satiko ne diyor bu? Selam, ne haber? Ben Satiko. <clears throat> Brezilya'daki Pekaxa ve Jew Baker arasındaki ortalıktan haberin var mı? Şimdi oyun tabanında yeni ürünlerimiz var. Mutlaka göz at diyor e, kendisi. Şimdi arkadaşlar Pet Shop'ta bir değişiklik var mı acaba? Arkadaşlar Pet Shop her zaman gibi aynı. Yani bir değişiklik yok Pet Shop'ta. İki ayaklı ay tavşanını çok sevdim bu arada arkadaşlar. Çok minnoş ama param bitti. on iki bin T L'm kaldı arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar bu tavşana feda olsun. Arkadaşlar böyle işte. Şuradaki şeye de bakalım. Bu oyun arkadaşlar sadece şuradakiler hayvan olmuş gördüğünüz gibi. Oyuna girmek istemiyorum. Bu oyunu sevmiyorum çok. Başka okulda bir değişiklik görünmüyor. Şuna bakın arkadaşlar. Ya bu kadar minnoş olmak zorundalar mı ya? Şu şeye bayıldım bu arada arkadaşlar. Ee, bu kadar galiba aynen. Geride bir evlerin oraya da bakalım. Bu arada arkadaşlar evi de göstermek istiyorum. üç yüz altmış şey. Hmm, dört yüz yirmi elması da varmış ya. Böyle arkadaşlar işte ev. Ee, bunu alabilirsiniz. İçine, içine zaten göstermiştim. Neyse arkadaşlar bu kadar işte. Hmm, başka güncelleme olarak yeni bir şey, kule falan değiştiğini zaten söylememe gerek yok. Benim bugün videom bu kadar. Zaten bir saniye. Şuraya bakın arkadaşlar. Oraya gideceğim. Yeni gördüm. Bu kadar değil benim videom. Ama arkadaşlar e, uçan bir hayvanınız ya da uçağınız varsa gidebilirsiniz. Yukarıya gideceğiz birazcık daha. Orayı daha yeni fark ettim bu arada arkadaşlar. Yılan var arkadaşlar bakın. Yaklaştık. Ve yaklaştık arkadaşlar şu anda.
Ay yılan var. Ay yılan var. Yılan yılan. Korkuyorum. Ne var ki orada? Tamam, bir şey olmasın arkadaşlar. Çok yaklaştık. Dibine kadar geldik arkadaşlar. Sürpriz kutu buldum. Bu muydu? Bu muydu gerçekten? Sürpriz kutumuzdan bin T L çıktı arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, ben bir ineceğim. Tabii. Arkadaşlar bu ne ya? <gasps> Düştük arkadaş. Bakamadık. Ha, düştük. Neyse arkadaşlar, bir tane sürpriz kutu bulduk. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Oraya tekrardan gideceğim. Kayboldu galiba. Arkadaşlar heh. Oraya kesinlikle gideceğim arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar geldik. Yani ne, ne olabilir ki? Şuraya doğru gidiyor. Arkadaşlar gündüz ve ay mı olur? Güneş yok muydu daha demin? Neyse, bunu araştırmayalım. Geldik. E bir şey olmadı. Ay ne kadar korkunç. Arkadaşlar bir şey olmadı. Bir şey yok mu gerçekten? Bu kadar mı? Arkadaşlar gerçekten tuhaf bu arada. Neyse arkadaşlar. Benimki bugün videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.